Tuna nedeniyle buradayız. Tuna benim oğlum. yirmi iki yaşında ve otizmli bir maraton yüzücüsü. Su, açık su maraton yüzen bir e, otizmli sporcu. E, biz nasıl başladık su hikayesine? Küçüklüğünden beri suda olmayı, suyla e, beraberken çok mutlu olduğunu gördük. Şu an gördüğünüz gibi. <laughs> Ve e, bunun üzerine ona suda bir hayat, ona suda mutlu olacağı bir şey nasıl yaparız diye düşündük. Ve Tuna yüzme eğitimine başladı. Doğru bir antrenörle, Mert Onaran'la yüzme eğitimine başladı. Ve önce havuz yarışlarıyla başladı. Ama Tuna'nın dayanıklılığı, denizde olmayı seviyor olması, rekabeti sevmemesi, yani yanındaki başka bir otizmli sporcuyu geçmek gibi hiçbir isteği de yok. Böyle bir amacı da yok. Biz de dedik ki Tuna'nın doğasına deniz uygun olur ve tabii ki fiziksel olarak da özelliği de dayanıklı, çok dayanıklı ve güçlü bir yapısı var. Bir de en büyük özelliği soğuk su adaptasyonu çok iyi Tuna'nın. Yani örneğin geçtiğimiz Haziran ayında Tuna Manş Denizi'ni geçti. on üç saat yüzdü, on üç buçuk derecelik bir suda yüzdü. Tabii ki bu soğuk su adaptasyonu çok iyi diye onu soğuk suya atmadık. Öncesi çok yoğun bir hazırlık döneminden geçti. Yani nörolojik beyin gelişimi farklı olan bir bireyin mental hazırlık sürecinin ne kadar farklı olabileceğini ve hedefe odaklı gittiğinde yapabileceğini gösterdi aslında Tuna biraz. Ee, spor bilimiyle ilgili arkadaş var mı burada bilmiyorum ama bütün spor bilimiyle ilgili olanlar şaşkınlık içindeler. Örneğin Tuna Haziran ayında Manş'ı geçen ilk Türktü. İlk Türk. Çünkü Haziran'da kimse ayağını bile sokmuyor Manş Denizi'ne. Dolayısıyla da ben bunun otizmin bir artısı olduğunu düşünüyorum aslında. Bütün hazırlık süreçlerini tam geçirdikten sonra gidiyor ve ona verilen görevleri tamamen yerine getiriyor. Bu tabii ki bizim için çok önemli değil. İlkleri yapıyor olması toplum için önemli bence. Biz biraz sistemi hackliyoruz gibi geliyor bana. Kötü bir tabir belki ama. Çünkü niye? Tuna için hiç önemi yok. Tuna Cebeli Tarık'ı da geçti bu arada. Bunu söylerken de utanıyorum ama insanlar ya da toplum biraz buna reaksiyon veriyor. Tuna otizmli dediğimde kimse reaksiyon vermedi. O zaman Tuna Manş'ı geçecek, Cebeli Tarık'ı geçecek dedik. Şimdi Tuna çok ünlü oldu. Aslında sistemi hackliyoruz. Yani Tuna Mordoğan'da da, Çeşme'de de yüzer, Cebeli Tarık'ta da yüzer. Çok önemli değil onun için aslında. Ee, ve tabii ki yüzmenin, sporun otizme etkisi inanılmaz. Ee, biraz önce Alev Hocam, e, bu arada biraz rahatsız ettik de sizi, kusura bakmayın, arkada geldiğimizde bir karşılama oldu. Ee, biraz dinledim sunumunuzu.
Belli bir yaştan sonra e, bazı e, becerileri kazanmada, özgüvenini kazanmada, toplum içindeki kurallara uymada ve en önemlisi hayatını doldurmada yüzmenin ve sporun bizde çok büyük e, etkisi oldu. Otizmle birlikte seyreden birçok davranışı, birçok e, sorunu, sorunu da tırnak içinde söylüyorum, halletmiş oldu Tuna. Sadece yüzerek, sevdiği bir şeyi yaparak yapmış oldu bunu. Dolayısıyla da bizim yolculuğumuz böyle. E, durmuyoruz. Önümüzdeki yılda Kuzey Kanalı planı yaptık. Biraz hani sportif kariyer ve başarı açısından bakarsak. Tuna çok mutlu denizde, ben çok mutluyum karada ve bizim günlerimiz Tuna'nın e, yüzme kariyeriyle, yine tırnak içinde söylüyorum, dolu dolu geçiyor olması ve biraz da ümit veriyor olmamız belki e, ebeveynlere beni çok mutlu ediyor.
Taksi. Taksi. Buz kupon.
Özetle böyle. <laughs> Evet Tuna, sen ne söylemek istersin? Mesela sen nerede yüzmeyi seviyorsun? Neden yüzüyorsun? Sen neden yüzüyorsun?
Kuzey, Kuzey kanalında.
Kuzey Kanalı'nda seneye yüzecek misin?
Yüzeceğim.
Tamam. Nasıl yüzeceksin?
Arkadaşların yanından.
Evet. Şimdi bu arada e, bir şeyden de bahsetmek istiyorum. E, Tuna'nın hazırlık süreci tabii e, normal e, nörolojik tipik gelişim gösteren bir sporcu gibi değil. Çok farklı bir hazırlık sürecinden geçiriyoruz onu. Örneğin tekne takibi yapması, devamlı biz teknedeyken bizimle etkileşim içinde olması gibi farklı konularda onu geliştirerek bu süreci devam ettiriyoruz. Bu da Tuna'nın özel durumuna ilişkin ona yapılandırılmış bir çeşit program yaratmamızı sağlıyor. Biraz öyle ilerliyoruz.
Çok teşekkür ediyoruz katılımınız için.
Rica ederim. Ne demek?
Çok kıymetliydi.
Rica. Yani çok e, improvize oldu. Bir hazırlık yapmadım. Anne gibi konuşmaya çalıştım.
Olsun, o kadar spontan. Spontan, o kadar güzeldiniz ki Tuna'nın burada olması, sizin burada olmanız.
Teşekkür ederim. Evet, evet. Mutlu musun burada oldun?
Mutluyum.
Evet. Teşekkür etmek ister misin herkese?
Teşekkür ederim.
<laughs> Senin çok iyi bir yüzücü olduğun için Tuna, çok başarılı, çok sevdiğin işi çok iyi yaptığın için herkes burada seni dinlemeye geldi ve herkes seni o yüzden alkışlıyor. Tamam mı?
Tamam.
Kutluyoruz onu.
<laughs> Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederim.
Çok sağ olun.